Hayırlısı olsun.
Al bakayım, hayırlı olsun Ali abi.
İmzanı atar mısın şimdi?
Şimdi şöyle gel böyle.
Al imzanı da atar abi.
Şurası.
Fatma abla göster sen onu.
Şurası.
Heh, dur.
Heh. Evet orası.
Evet.
Tamam.
Tamam. Teşekkür ederiz. Hayırlısı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Vefanız ve çektiğiniz cefa için de partimiz adına ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ayağınıza sağlık.
Gerçekten yaşlı olduğumuz için.
Sağ olun, var olun.
Olsun olsun, önemli.
Tamam.
Görevimiz o bizim. Bir şey yok.
Çok teşekkürler.
Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Merkez İlçe Mahalle Delege seçimleri devam ediyor. Şükrüpaşa Mahallesi ve 100. Yıl Mahallesi'nde bulunan üyeler 44 delegeyi belirlemek için bugün sandık başına gitti. Parti binasında gerçekleştirilen seçime üyeler yoğun ilgi gösterdi. Şükrüpaşa Mahallesi'nde 738 üye ve 100. Yıl Mahallesi'nde 104 üye bulunduğunu belirten Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Merkez İlçe Başkanı Yücel Balkanlı, tüm üyeleri oy kullanmaya davet etti. Balkanlı ayrıca dün Fatih Mahallesi ile başlayan mahalle delege seçimlerini de değerlendirdi.
Dün CHP Genel Merkezimizin almış olduğu karar doğrultusunda dünkü tarih itibariyle delege seçimlerine başladık. Fatih Mahallesi ile başlamıştık. Dün güzel bir demokrasi şöleni yaşadık. Üyelerimiz geldi, partimizin geleceğine yön vermek ve delegeleri belirlemek için oy kullandılar. Gayet güzel bir ortamda, demokratik bir ortamda oylarını kullandı. Toplam 902 üyemiz vardı Fatih Mahallesi'nde. Bu 902 üyemizin 425 üyemiz bizzat gelerek tercihlerini yaptılar. Güzel bir seçim oldu. Bugün de Şükrüpaşa Mahallesi ve 100. Yıl Mahallemizle devam ediyor. Sabah saat 10'da Şükrüpaşa Mahallemizin oy kullanma süreci başladı. 738 üye bugün kullanacak ve bu şekilde ayın 7 Eylül tarihine kadar sürecimiz bu şekilde devam edecek. Partimizin geleceğine sahip çıkmak, örgütümüzün yenilenmesi için tüm üyelerimizi sorumlu olarak oy kullanmaya davet ediyorum.